Ne tüketiyoruz? Yiyecek mi tüketiyoruz, biz mi tükeniyoruz? Her zaman dikkat ettiğimiz bir şeydir bu. bin dokuz yüz elliden önce yaşadığımız topraklarda büyük bir verem sıkıntısı vardı. Veremle savaş dernekleri kurulmuştu hatta. Bildiğimiz çevre dernekleri gibi şimdi veremle savaş dernekleri kuruluyordu. Temel sorun neydi? İnsanlar doyacak gıda bulamıyorlar, çürüyordu bedenleri. Şimdi hastaneye girmeden önce doktorların önünde matbu formlar var. Ne yenir ne yenmez. Selamun aleyküm, aleyküm selam, ben muayeneye geldim. E çok kilom var, biraz al. Aşağı indir. Hastanelerde diyetisyenlik bölümü var. Yeni mezun olmuş yirmi iki yaşında diyetisyen hanım oturtuyor. Size bir elmanın yarısını tavsiye ediyorum diyor. Ya bundan önce çocuklar elmayı taş diye birbirine atıyorlardı. Birer tane, beş tane ağaca çıkıp öbür ağaçtakini taşlıyorlardı. Elmanın yarısını bana tavsiye ediyormuş. Büyükçe olmasın, dikkat edin diyor. İlmin, tıbbın ilerlemesine hamd ediyorum. Ama elmanın bütününü bile bana haram edecek hale gelen dünyayı sorguluyorum. Bu nedir ya? Büyükçe olmayan bir elmanın yarısını yiyeceksiniz diyor. Elbette bilim ona onu öğrettiği için onu söylüyor. Bir itirazım yok ama ben niye bu hale geldim? Niye bu hale geldim ben? Bu nedir ya? Biz yemek mi yiyoruz, zehir mi yiyoruz? İnsanlar oturup bir kuzuyu yedikten sonra kolları da yağlandığı için o arada onu da orada toprakla sıvazlayıp tarlada traktör gibi çalışıyorlardı. Şimdi öyle bir porsiyon tarif ediyorlar ki kargalar tenezzül edip inip onu almaz oradan et parçası diye. Mercimek kadar parçalarla doyacakmışsın. İşte Kudüs'ümüzün işgali gibi beynimizin işgali diye de bir sorundan söz ediyorum kardeşlerim. Ama Kudüs'le meşgul olmak bizi oyalıyor ve rahatlatıyor. Halbuki biz müminiz. Ümmeti Muhammediz. Elhamdülillah denge hayatı yaşarız. Yaşamalıyız.